Bu kitabı sinirlenmeden nasıl anlatırım inanın hiç bilmiyorum. Ama olsun, yine de deneyeceğim. Buyurun videoya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gizli Tarih kitabının yorumuyla geldim. Eğer sen de bu kitaba para vermeli miyim ya da bu kadar kalınlıkta bir kitabı okumalı mıyım diye düşünüyorsan ve yorumunu merak ediyorsan hadi videoya geçelim. Öncelikle hikayeyi anlatıyorum. Henry, Richard, Camilla ve Charles ve Frances. Bunny diye çok önemli bir karakterimiz var. Bir de çok önemli bir profesör karakterimiz var, Julian. Bu arkadaş grubu Julian'ın öğrencileri ve bu öğrencilerine Yunan tarihine, Yunan kültürüne, Yunan diline dair bir şeyler öğretiyor. Ve kitap boyunca aslında arkadaş grubunun üniversite zamanı boyunca içinde kendilerini buldukları, daha doğrusu içine koşa koşa gittikleri bir cinayetin tablosunu okuyoruz. Richard karakteri bütün bu cinayete giden süreci, sebepleri, kimlerin neler yaptığını hepsini detaylıca anlatmış. Üniversiteli gençlerin hayatına dair bir şeyler okuyorsunuz. Hem de aslında bu gençlerin diğerlerinden ne kadar farklı olduğunu. Henry çok narsist bir karakter. Bütün olaylar onun başının altından çıkıyor ve Julian karakterine de aslında çok takıntılı bir karakter. Bütün hikayeyi anlatan karakterimiz Richard karakteri ve bunun da böyle kitap boyunca aslında duygusuzluğu, her ne kadar arkadaşlarına yardım etse de bence bir o kadar da umursamaz, hemen gidip yatabilecek bir karakter olduğunu görüyorsunuz. Bir anda melek gibi herkese yardım ediyor. Bir anda çok vurdum duymaz birine dönüşüyor. Diğer iki karakterimiz Charles ve Camilla. Bunlar ikiz ve bunların arasındaki ilişki çok garip. İnsanlar bunların hakkında çok garip şeyler söylüyorlar. Bunların da diğer insanlarla bağlantıları zaten çok garip. Yani okurken bir noktada şey diyorsunuz, tamam bu karakterlerin sahip olduğu bazı özellikler aslında sırf okunsun diye yazılmış. Frances karakterimiz var. Bu da çok korkak bir tip. Başlarına bir şey geliyor, bir olay oluyor, hemen hadi her şeyi satıp ülkeden kaçıp gidelim. Çok korkak bir karakter ve neredeyse olaylara en fazla tepki veren karakterlerden biri de bu. Son olarak da aslında Bunny karakterimiz var. Edmund. Ama kitap boyunca Bunny diye bahsediliyor. Gördükleri ve duydukları onun sonunu hazırlıyor. Bu kısım zaten spoiler değil. Kitabın daha en başında bunu Richard bize anlatıyor. Ve bunu yaparken de böyle kendince aslında sebepleri saymaya çalışıyorlar. Kendilerince kendilerini haklı bulmaya çalışıyorlar. Ve bunu nasıl işlediklerini anlatıyorlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kitabın sonuna doğru hepsi vicdan azabından korkunç bir hale dönüşüyorlar. Yani neredeyse o olaydan sonra hayatları, zaten Richard da söylüyor bunu, geri dönülemeyecek şekilde değişiyor. Ve bu profesör aslında bütün bu felaketlerin bir noktada başlangıcı oluyor. Julian üniversitede eski Yunan diline dair bir ders veriyor. Daha doğrusu birçok fazla ders veriyor ve çok sınırlı sayıda öğrenci seçiyor.
Okulun hiçbir kurallarını dinlemiyor bu profesör. Kendi başına hareket ediyor, kendi derslerini veriyor ve daha fazla öğrenci kabul etmiyor. Her yıl 4 ya da 5 tane öğrenci kabul ediyor ve daha da garip yanı, bu seçtiği öğrencileri hem kendisi seçiyor hem de bu öğrenciler okulda öyle bir noktaya geliyorlar ki sadece kendi aralarında takılmaya başlıyorlar ve bir yerden sonra zaten bu grubun diğer herkesten ne kadar izole olduğunu ve nasıl aslında diğerlerinden farklı bir kafaya dönüştüklerini kitap boyunca okuyoruz. Çok büyük bir suça karışıyorlar. Gelelim kitap yorumu kısmına. Kitap aslında size bir noktada hem sanatı hem işte Yunan kültürünü, mitolojisini hikayeyle harmanladığını bence iddia ediyor. Yorum kısmına hızlıca geçiyorum. Şimdi neden iddia ediyor dedim. Her tarafında zaten yine klasik şu ödüllü bu ödüllü yalama pullama var. Kitabın ilk 100 sayfasında ben dedim ki tamam, müthiş bir roman okuyorum. Neden böyle söyledim? Dan Brown kitaplarını okuduysanız bilirsiniz. Onun her kitabının belli bir teması vardır. Sanatsa sanat, Illuminati ise Illuminati. Bunu anlatırken size bir noktada aslında sanat tarihi ya da tarih dersleri vermeye başlıyor. Ben de ilk 100 sayfayı okuduğumda dedim ki tamam, böyle bir şey geliyor. Çünkü Julian karakterinden ben işte derslerdeki anlattıklarından falan yola çıkarak dedim ki herhalde güzel araya bir de Yunan mitolojisi detayları gelir diye bekledim. Ama hüsran, gelmedi. İlk 100 sayfada böyle Van Gogh'tan alıntılar, İlyada'dan alıntılar, Homeros'tan alıntılar okuyorsunuz böyle aralara sıkıştırılmış. Çok güzel metinler hatta. Yani ben böyle çizmeye başlamıştım ve dedim ki sonunda altını çizebileceğim bir roman. Sonra kitap ilerlemeye başladı. Bu grubun içerisine daha çok girmeye başladık ve o alıntılar yerini tamamen günlük konuşmalara bıraktı. Ve burada da aslında benim eleştirdiğim ilk kısım ortaya çıktı. Kitabın arkasında okuyayım, şöyle bir yorum var. Donna Tartt gençliğin seks, uyuşturucu ve rock'n'roll gibi bilindik yanlarını değil, bir Yunan trajedisindeki gibi karanlık ve gerilim dolu yanını almış. Tansiyon hiç düşmüyor. Şimdi öncelikle kitaptaki gençlerin yaptığı bütün hatalarda çocuklar, çocuk diyeceğim, ya alkollü, ya uyuşturucu madde etkisinde, ya kafası hiç yerinde değil, ya günlerdir uyumamış. Ya zaten ilk sıkıntı burada başlıyor. Siz böyle işte Yunan kültüründen etkilenmiş ve egzoterik şeyler deneyen bir arkadaş grubu beklerken bir yanda bu gençler hiç ayık gezmeyen, sürekli sarhoş, sürekli işte bir sürü madde kullandığı için kafası hiç aslında iyi olmayan bir grup gence dönüşüyor. Benim canımı sıkan diğer noktalardan biri, tamam hani gençlik hikayesi anlatılıyor, sonuçta üniversite hikayesi anlatıyor ve Amerika'da evet böyle bir kültür var. Yani gerçekten sürekli alkollerin, içkilerin havada uçuştuğu ortamlar tabii ki var, biliyoruz. Ama sıkıntı şu, Ya aslında çok güzel şeyler yakalamış yazar. İşte bu Yunan kültürü tam işte bununla kafayı yemiş bir hocamız var. Ve bunun sadece 5 öğrencisi var. Bu öğrenciler toplumdan izole bir şekilde aslında sürekli bir şeyler tartışıyorlar. Ve ben beklerdim ki böyle çocukların arasında, daha doğrusu gençlerin arasında bu Yunan kültürü enine boyuna işte tartışılsın, etkilendiklerini detaylı bir şekilde dile getirsinler. Ya da ne bileyim bu metinleri böyle didiklesinler ve biz de işte onların konuşmaları arasında bu metinleri de görelim. Kültür meselesi kitabın ilk 100-200 sayfasında tıkıştırılıyor ve sonrasındaki spoiler olmayacak, yine bir cinayet olduğunu biliyorsunuz. Daha kitabın başında biliyorsunuz. Bu cinayetin sanki sebebi ya da işte ne bileyim ona kılıf uydur, onu kılıf olarak kullanmaya çalışıyorlarmış gibi göstermeye çalışmış. Dediğim gibi böyle bir şey yoktu. O yüzden ben böyle kitaptan beklediğim bütün o işte isminden de gelebilecek gizli tarihi şeyleri göremedim. O mitolojik detayları bulamadım. Benim diğer eleştirime, karakterlerin aslında hepsinin öne çıkarılabilecek yönleri var. Kitabı okurken aslında ailelerine dair bir backup story biliyoruz. Ama ne yazık ki bu ailelerinden gelen hikayeler her noktada etkisini göstermiyor. Yani yazar işine geldiği noktalarda bu aile bağlarını kullanıyor. İşine gelmediği noktalarda sanki bu çocukların anaları babaları yokmuş gibi hikayeyi devam ettiriyor. Dediğim gibi bence çok güzel karakterler var, çok farklı karakterler vardı. Ama bu karakterlerin öne çıkan yanlarını kullanmak yerine bunları böyle gittikçe herhangi bir karaktere dönüştürmüş yazarımız. Konu çok güzel. Birleştirilebildiğinde böyle bir Dan Brown var, bir ortaya katman katman bir roman çıkacak. Karakterler çok güzel bulunmuş, hikayeler, işte aile ilişkileri çok güzel anlatılıyor. Ama bir sıkıntı var. Bunların hepsi bir araya geldiğinde nedense ortaya yapaylaşmış bir ilişkiler ağına bürünüyor olay. Benim diğer hani sinirimi bozan nokta, arkadaş grubu aslında bir suç işliyor. Ve bunu böyle uzun süre saklamaya çalışıyorlar. Ve saklarken de aslında her bir karakterin nasıl vicdan azabı çektiğini, nasıl işte üzerinde büyük bir yük olarak bunu taşıdığını görüyorsunuz. Ama yine garip yanı, bu suçu işledikten aradan birkaç saat geçiyor. Bunlar çok hiçbir şey olmamış gibi gidip bara takılıyorlar. Günlük hayattan sohbet ediyorlar. Yani ben okurken böyle bir suç işleseydim herhalde sürekli kafamda müthiş düşünceler dönerdi. Kendimi stres altında hissederdim. Ama yazar karakterlerdi. Yani bu çocukları öyle bir garip bir kafaya sokmuş ki ne çocukların bu işlediği suçtan gelen vicdan azabı, suçluluk duygusunu tam olarak okuyabiliyoruz. Ne işte damarlarında gezinen o korkuyu okuyabiliyoruz. Yok. Orası da gitmiş. Yani orası da sanki böyle Bütün hani albenisi boş yere harcanmış gibi. Yani benim genel olarak bu kitaba tepkim, bu kadar güzel elinde malzeme var. Çok çeşit çeşit zengin zengin malzemelerim var. Ama bir araya getirdiğin yemek çok üstün körü bir hikayeye dönüşmüş. Gelelim diğer noktaya. Dediğim gibi bu çocukların duygusunu alamadığımız gibi anlatıcı Richard karakteri anlatırken de bir garip. Hani siz beklersiniz ki bu işledikleri suça yönelik detaylar olabildiğince de olsun kitapta. Ama yazar böyle gün içerisinde şuraya yürüdük de yolda bunu gördük de şununla konuştuk da gibi detaylar da var, tamam. Ama kitap boyunca her detayı hatırlıyor bu adam. Richard her detayı hatırlıyor ama. Yani bu bir noktada o kadar sıkıcı bir hale geldi ki çünkü siz şey bekliyorsunuz. Bu olayı anlatacak müthiş detaylar yok. Günlük konuşmalar ya da işte ne bileyim aslında çok önemsiz denebilecek detayların üzerinde o kadar durulmuş ki yani 650 sayfa değil aslında bu hikayeyi sadece üstünde durarak yazsa, yine bu karakter zenginliğini kullanmayı bir yana bırakıyorum. 100-200 sayfada bu hikayeyi anlatır. Ama onun yerine sanki Richard o da bu suçu almamış da sanki böyle oturup üniversite hayatını anlatmaya çalışıyormuş gibi her detayı okuyoruz. Her gün içindeki sohbeti okuyoruz. Karşılaştıklarında ettikleri sohbetleri okuyoruz. Yani kısacası kitabın bütün büyüsünü bu gereksiz detaylarla da aslında bence yazar biraz kaybetmiş gibi geldi bana. Böyle tam önemli vurucu noktalar geliyor işte. Atıyorum o suçun nasıl işlendiğine dair ya da ne bileyim o suça giden yolda denedikleri yöntemlere dair. Böyle çok tam vurucu dediğiniz noktayı yazar böyle deyip bir iki cümlede anlatıyor, geçiyor. Işık hızıyla o önemli detayları atlayıp yine uzun uzun günlük sohbetler, muhabbetler ya da gereksiz detayların içinde boğulmuş. Ya ben bu noktada artık kafayı yiyecektim. Çünkü tam önemli bir noktaya geldiğimi fark ediyorum. Tık oraya hani böyle sanki atlamış gibi, anlatmayı atlamış gibi bir bakıyorum bir anda saçma sapan detayları okumaya başlamışım. Geri dönüyorum, ya burası nasıl olmuştu? Acaba hani paragraf mı atladım, cümle mi atladım da bu kadar önemli bir detayı fark etmedim diye. Yok. O önemli detayları gerçekten bu kadar anlatmış oluyor. Ve böyle şey diyorsunuz ya buradan yakalanırlar, bence buradan anlaşılır falan diye. Ama dediğim gibi yine o önemli detayları böyle yazar atlaya zıplaya yazdığı için şey diyorsunuz ya tamam bir noktada çok güzel bir açıklama gelecek. Çok güzel bir bölüm gelecek ve bütün taşlar yerine mükemmel oturacak. Kötü bir haberim var.
Yine almıyorsun. Son sayfaya kadar da çok büyük bir sinirle okudum. Şimdi videonun buraya kadar spoilsiz anlatmaya çalıştım. Sonraki kısımda spoiler olacak. Ben kalıp dinlemenizi öneririm. Yani çok şaşırtıcı detaylar değil. Zaten bir noktada biliyorsunuz kitabın ortasına kadar. Yani son sayfada öğrendiğiniz şeyler değil. Ama istemiyorsanız da burada bırakabilirsiniz. Gelelim spoiler yorumlar kısmına. Bu çocuğu uçurumdan aşağı attılar, değil mi? Yani az buçuk zaten araştırılmış olsa böyle arkadan birinin ittiği belli. İşte zaten tutunmaya çalışıyor dallara vesaire, orada tırnaklarında da bir şeyler var falan. Ama yani yine yakalanmıyorlar çocuklar, ne hikmetse. O kadar FBI ajanları gelip bunlara sorular soruyor ama yakalanmıyorlar. Cinayetin arkasında aslında Henry karakteri var. Ya çünkü onun daha önce bir ayinimsi bir şey yaparken öldürdükleri adamı Bunny'nin gidip insanlara söylemesini istemiyor. Bundan korkuyor aslında. Ve diyor ki bu başımıza bela olacak. Bizim işlediğimiz suç ortaya çıkacak. En iyisi biz bu çocuğu da ortadan kaldıralım. Bunny'yi aslında öldürmeye çalışıyorlar. Ve böyle bir noktada dedim ki tamam, çok güzel bir şey yakaladılar. Zehirli mantarlar, zehirler falan araştırıyor. Böyle bir şekilde öldüreceğini düşünüyorsunuz ama hayır. Gidip çok basit bir şekilde uçurumdan aşağı iteliyorlar çocuğu. Aslında çocuklar vicdan azabından artık dayanamadıkları için biri kendisini öldürüyor, diğeri kafayı yiyor. Biri zaten vicdan azabından dönüp bunları yazma ihtiyacı duyuyor. Garipti. Yani dediğim gibi bu kadar akıllıca yazılabilecek, bir sürü göndermesi olabilecek bir cinayet varken basitçe arkadan itme hikayesine dönüştürmüşler hikayeyi. Yani böyle. Bilmiyorum. Ben çocukların bütün kitap boyunca bir şekilde bir noktada yakalanmasını bekledim. Ama olmadı. Tam tersi insanlar, ya insanlar demeyeceğim, hocası duyuyor, hocası gizliyor. Bu kadar ödüllü, bu kadar okunan, bu kadar başarılı bir kitabın aslında elinde bu kadar güzel düşünülmüş karakterler, olaylar, detaylar varken çok günün sonunda yapay, gereksiz detaylara boğulmuş ya da işte böyle akıl var, mantık var, bence bunlar bu şekilde yakalanır, şöyle olur dediğimiz durumların hiç düşünülmemiş gibi durduğu bir kitaba dönüşüyor. Ben tabii ki yine de yazara küsmedim bu arada. Bu kadar olumsuz yorumdan sonra yazarın diğer kitaplarını okumayacağım demiyorum. Sadece Saka Kuşu kitabını merak ediyorum. Onu okumak istiyorum. Bu kadar kalın, bu kadar işte kitap dediğim gibi bence 200 sayfada da bu hikayenin aynısı anlatılabilirdi. Sadece gereksiz aradaki konuşmalar çıkartılarak, yani bütün bu suç ve suçun çözülmesi sürecinin dışındaki kalan detaylar çıkarılsa belki çok daha akıcı bir kitap olacak. Yani ben çünkü yarısını geçtikten sonra kitabı sadece bitirmek için uğraştım.
Yani zevk alarak değil, merak ederek değil, gerçekten kitabı sadece bitirmek için uğraştım. Ve bu beni gerçekten üzdü. Neden? Ben 300 küsür sayfayı sadece bitirmek için okudum. Olur da bir bölümcük, bir sayfacığın böyle çok akıllıca ters köşe yapacak bir şekilde hikayeyi anlatmasını bekledim. Ama hayır, yani beni şaşırtan kısım da zaten buydu. Tamam, Yunan kültürü vesaire, bütün Roma, uygarlıklar falan bundan bahsedilecek. Nerede? İlk 100 sayfadan sonra bu detaylar nerede? Yok. Ve en sinir olduğum noktalardan biri buydu. Ben böyle müthiş şeyler okuyacağım zannediyorum. Yok. Ben böyle günlük konuşmalar okuyorum. Üniversiteli partileri okuyorum. Hani sanki böyle ortalama bir gençlik romanı okuyormuşum gibi hissettim. Ben genel olarak kitabın vaat ettikleriyle verdiklerini dengeli bulmadığım için aslında sevmedim kitabı.
Kendime.
Yani size çok fazla şey vaat ediyordu ama onları bulamıyorsunuz. Diğer nokta, tamam hani sosyal medyada hemen hemen her şey abartılıyor ama bu kitap gerçekten bir farklı abartılmıştı. Çok büyük umutlarla başladım. Arkasındaki işte eleştiri yazıları da çok dikkatimi çekti. Yazar zaten bilmem o ödüllüymüş, bu ödüllüymüş. Ama yok. Yani bence gerçekten artık <laughs> böyle sosyal medyada bir kitap abartılmadan önce bunun böyle artık bir elemeden falan geçirilmesi gerekiyor. Yani yoksa böyle 650 sayfa okuyup tonlarca para verip mutsuz ayrılabilirsiniz benim gibi. Ben bu noktada biraz üzgünüm. Ama diğer noktadan neydi? 650 sayfayı okutuyor mu? Bir şekilde okutuyor. Yani sonuna kadar bir şekilde meraklı okuyorsunuz. Böyle. Benim bu kitaba dair söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer sen de bana katılıyorsan ya da katılmıyorsan yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Çünkü bu kitap üzerine biraz tartışmak isterim ben. Umarım videoyu sevmişsindir. Eğer hala kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmayı da unutma. Görüşürüz. Bay bay.